Bu yıl 15.si düzenlenen Travel Türkiye Uluslararası Turizm Fuarı sona erdi. 2-4 Aralık 2021 tarihleri arasında 22 il ve 5 ülkeden 500 katılımcıyı 58 ülkeden gelen ziyaretçilerle bir araya getiren fuarda Düzce'nin yöresel ürünlerinin yanı sıra tarihi ve kültürel değerleri de tanıtıldı. Batı Karadeniz Kalkınma Birliği çatısı altında Düzce Belediyesi de fuardaki yerini aldı. Düzce'nin tarihi ve turistik bölgelerinin tanıtılmasının yanı sıra Düzce Belediyesi iştirak şirketlerinden Beltur'un açtığı stand yoğun ilgi gördü. Düzceli kadınların el emeklerinin sergilenerek satışa sunulduğu stand ziyaretçi akınına uğradı. Beltur Genel Müdürü Erdem Yılmaz, Beltur Genel Müdür Yardımcısı Gönül Asuk ile Kültür İşleri Müdürü Beytullah Yılmaz da Beltur ve Düzce standına gelen misafirler ile tek tek ilgilenerek hem Düzce'nin tarihi hem de turistik yerlerini misafirlere anlattı. Hem de Düzce'ye özgü yöresel ürünlerin tanıtımını gerçekleştirdi. Beltur tarafından kurulan standta fındık, fındık ezmesi, bal, kabak tatlısı, konuralp pirinci, erişte, kuskus, tarhana, dağ çileği reçeli, sirke çeşitleri, prozen propolis içeceği, acıka ve yöresel kolonyalar yer aldı. Düzce'nin yöresel ürünlerine misafirler büyük ilgi gösterdi. Fuarın ilk iki gününde Düzce standına gelen misafirleri ağırlayan Başkan Özlü, kusursuz bir organizasyon gerçekleştirildiğini belirterek şöyle konuştu.
Dün başladı, dün açılış vardı. Çok yoğundu. Bugün daha sakin bir ortam var ve biz bugün bütün standları ziyaret ettik. İzmir Travel İzmir Fuarı gerçekten güzel organize edilmiş bir fuar. Uzun bir pandemi sürecinden sonra insanların böyle bir fuara ihtiyaçları olduğunu görüyoruz. Biz Batı Karadeniz Kalkınma Birliği ve içinde Düzce'nin de olduğu bu birlik olarak fuara katıldık. Fuarda etkin bir şekilde katıldık. Bölgemizi ve Düzce'mizi tanıtmaya çalışıyoruz. Tanıtacağız. 3 günlük bir fuar. Yarın fuar son bulacak.
Evet, bizim ürünlerimiz de var efendim. Kadın emeğine etkisi nedir bizim ürünlerimizin?
Evet. Biz Düzce'deki kadınlarımızın kendi ürettikleri, kooperatiflerinde ürettikleri ürünleri burada satıyoruz. Onlara destek olmak için, onlara katkı sunmak için Düzce Belediyesi Beltur şirketi olarak bunları satıyoruz. Buradan elde edilecek geliri kendilerine paylaşacağız. Düzce'de kadınlarımızın kurduğu kooperatifleri destekliyoruz. Düzce Belediyesi olarak Düzce'de kadın, erkek, sivil toplum kuruluşlarının faaliyetlerini destekliyoruz ve bu faaliyetleri Türkiye'nin her tarafında tanıtmaya çalışıyoruz. İzmir Fuarı da bunlardan birisi.